Sevdim beni sevemediler. Aşktan yana olamadılar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz gerginim. Türkiye'nin en az konuşan grubuyla röportaj yapmanın verdiği bir gerginlik var ama çok fazla röportajımız olduğu için biraz da rahatım herhalde.
Tabii canım, kaç sene oldu.
Evet, bayağı oldu. Birinci albümden itibaren her albümde röportaj yapıyoruz. Ne güzel. Darma Duman, 3 yıllık aradan sonra yeni albüm, yeni şarkılar çıktı piyasaya. Şimdi biraz yorumları alalım albüm piyasaya çıktıktan sonra. Ne yaptınız, nasıl çalıştınız? Yine bir İrlanda kısmı var. Kayıtlarda bir sürü bir sürü şeyler var. Başlayalım Kaan.
İşte Duman 1-2 ile aynı hikaye aslında. Orayı çok sevmiştik. Gittik yine İrlanda'ya. Yine aynı mixçi, mastering, bütün ekip aynıydı. Aynı şekilde hücum kayıt yaptık. Bu sefer vokalleri de hücum aldık. Hepsini. Öyle bir farklılık var. Çok keyifli geçti.
Şarkılar hepsi hazır mıydı oraya giderken yoksa orada ince ayarlar oldu mu?
Hazırdı. Genelde biz o bir sene boyunca zaten hazırlıyoruz parçaları. Aranjeler bitmişti, sözler bitmişti. Sadece take'lere kaldı. İşte 3-4 take atıp aralarından seçtik parçaları.
Ne kadar sürüyor burada bu süreç sizin için?
Günde 2 parça çalıyorduk sanırım. O şekilde bir hafta, bir haftadan biraz fazla bir zamanda albüm kayıtları bitti.
Ölürüm zannettin kendini yorma. Bilirim deleceksin dağları zorla. Seviyorsan, inanıyorsan. Yanarım zannettin kendini yorma. Bilirim kıracağım zincirleri zorla. Seviyorsan, inanıyorsan. Bilirim kaybettin kendini korkma. Aşk içinde mani kalmadı sanma. Seviyorsan, inanıyorsan. Gel gör bak.
Halime yer gök inledi sesimle, gel gör ve moralini bozma.
90'lar böyle bir kafası da var yer yer.
Konserde keyif alalım dedik. O tarz parçaları seçtik. Öyle bir enerjik bir albüm yapalım dedik. O yüzden o havalarda çıkmıştır tabii.
Yine çok şarkıdan mı seçtiniz? Yani hazırlayıp da aradan mı seçtiniz?
Tabii vardı bir 20 küsür parça. Aralarından en akılda kalanları bizim, onları seçtik, yaptık.
Şimdi sonuçta köküne kadar bir rock albüm ama baktığın zaman içinde türkü de var, işte reggae de var. Yine <laughs> her şey var işin içinde.
Etkilendiğimiz tarzlar var tabii. Onların bir harmanı oluyor. Cengiz de biraz anlatsın o zaman.
Evet, mesela Afrobeat, Fela Kuti etkilendiğimiz sanatçı ve tarzlardan. Demin senin de söylediğin gibi bu harmanın içine Afrobeat de karıştı. Onun dışında tabii ki Türk halk müziğinden, Türk folklorundan öğeler var. İşte hoşumuza giden şeyleri koyuyoruz albümün içine.
İçimde bir ateş yanar, alev alev beni yakar. Başım döner, kanım donar, içim geçer, sazım çalar. Bir an için, bir an için ayrı kalamam.
Şimdi konserlerde zaten bayağı bir söylediğiniz zaman genelde türkü, Aşık Veysel, işte Müslüm Gürses, bir de son dönemde Neşet Ertaş, son dönemde bir de bir şey daha var.
Neşet Ertaş, Ebru Gündeş'in.
Ebru Gündeş, evet Ebru Gündeş şey cover'ı vardı. Nasıl siz evde Ebru Gündeş vesaire bu şarkıları takip ediyorsunuz, duyuyorsunuz, ya biz bunları yapsak güzel olur mu diyorsunuz yoksa başka türlü mü çıkıyor?
O parça ta 10 küsür sene önce ilk çıktığında dikkatimizi çekmişti zaten. Besteye bakıyoruz biz işte. Hatta o dönem stüdyoda aramızda çalmıştık. 10 yıl sonra hadi dedik çalalım. Yine bir enerji aldık. Çok güzel beste. Dinamikleri çok iyi. Çalıyoruz yani, biz ayırt etmiyoruz. Güzel bir beste varsa üstüne gideriz.
Şey nasıl oluyor? Albümde yani hepinizin bestesi var. Ha, ona dikkat ediyor musunuz? Yani mutlaka herkesin en az bir bestesi olsun gibi falan.
Herkesin gönlü olsun.
Öyle bir şeye dikkat ediyor musunuz yani?
<laughs> Yok canım. Buyurun.
Batuhan.
Yani özellikle herkesin bestesi olsundan ziyade ne bileyim çaldığımız parçaları, provada döndürdüğümüz şarkıların hani bize keyif vermesi, çalarken keyif vermesi önemli. Onun dışında gerisi boş yani. İşte ne bileyim neleri çalıyoruz, nelerden keyif alıyorsak o an onları paylaşmak istiyoruz dinleyenlerle. İşte söylediğimiz gibi böyle bir sürü 20'den fazla parça baktık. Ve bunlarla birlikte böyle bir harmanlayıp böyle bir albüm olsun istedik.
Masum
Bir can, özgür vicdan, hain diye destan yaratırlar, inanırlar. Olmaz, durulmaz, yakışmaz. Gözyaşı dinmedi, bitmedi halin, kalmadı beynin, almadı derdin, zindana doldu, sığmadı aklın, seni baştan yaratır bak, hele bir bak. Olmaz, durulmaz, yakışmaz.
Şimdi her albümümüzde mutlaka bir mesaj veren, siyasi içerikli diyebileceğimiz şarkılar mutlaka oluyor ama bu albümde bayağı bir diğer albümlere göre oranı fazla. Neden?
Son birkaç yıldır olanlar ortada zaten. Onunla alakalı çok fazla sıkıntı var ülkede. O da yansıyor tabii.
Bir de şöyle bir durum var. Artık hepiniz, Ari de neredeyse sayılır, hepiniz babasınız ve hayatınızda ne gibi değişiklikler yaratıyor bu işler?
Şöyle henüz yolda <laughs> bir ay falan sonra inşallah dünyaya gelecek. Değişikliği o zaman göreceğiz aslında. Şu ana kadar çok fazla bir değişiklik yok hayatımızda. Ama benden çok daha tecrübeli arkadaşlar var. Belki onlar ne gibi değişiklikler olduğunu anlatabilir.
Evet, Kaan mesela.
Kelimeler kifayetsiz kalır. Yani yaşamak lazım, biliyorsun sende de var. Müthiş bir duygu. Yani olmayan bir duygu hayatta böyle bir şey. Büyük bir sevgi. İnsanın sevgisini verebileceği bir varlık.
Kırılır zannettin kalbini, korkma. Bilirim yakacağım meydanları zorla. Seviyorsan, inanıyorsan, bilirim kaybettin kendini, korkma. Aşk için dermanı kalmadı sanma. Seviyorsan, inanıyorsan, gel gör bak halime, yer gök inledi sesimle, Gör ve moralini bozma.
Twitter'dan da bayağı bir istek geldi, bazı sorular geldi. Onlardan en fazla gelen soru İngilizce, çünkü İngilizce şarkılarınız da var. Hatta bir Amerika konserinde ben denk gelmiştim, orada bir İngilizce şarkı söylemiştiniz. Hayranlarınızdan İngilizce şarkılarla ilgili bir beklenti var. Var mı o kadar şarkı? Ne düşünüyorsunuz?
Kaydettiğimiz öyle aramızda demo şeklinde birkaç parça var. Daha çok hobi olarak yapıyoruz. <laughs> Bakalım ileride ne olur ne biter bilemeyiz ama şu an daha çok Darma Duman üstüne yoğunlaştık. O albümü tanıtalım. Bol bol konserlerini verelim istiyoruz.
Zaten sizin en zevk aldığınız şey konser herhalde anladığım kadarıyla.
Esas olay o değil mi zaten?
Bu ne kaçış, bu ne gidiş, öyle delice bir aşk. Varılamaz, dönülemez, gel benimle dolaş aman Allah. Ölene dek, mezara dek, gel benimle dolaş. Ah, kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor bu yürek? Ne yapıp ediyor, sevdiğini üzüyor, aklımız ermez aman Allah. Naz mı ediyor, gözlerini süzüyor, ah geri gelmez.
Evet abi, Batuhan. Hiç konuşmadın sen.
Emin misin soracağın şeye?
Sen anlat ya. <laughs> Nasıl geçti albüm süreci, kayıtlar, besteler? Nasıl beste yapıyorsun? Neden müzik?
Albüm süreci, kayıt süreci harika geçti. İrlanda'dan bahsedelim biraz, atmosferden. Daha evvel de tanıdığımız, sevdiğimiz bir ortam, alışık olduğumuz bir ortam. Çalıştığımız arkadaşlarımız, mixini yapan arkadaştan kaydını alan ve diğer teknisyen arkadaşların hepsi yine aynı arkadaşlardı. Biz de besteleri hazırlayıp aranjmanları yaptıktan sonra gidip orada kaydetmek kaldı bize.
Peki o kısım nasıl oluyor? Besteleri sen hani biriniz besteyi yapıyor, bitmiş hale getiriyor. Öyle mi çalıyorsunuz yoksa başka başka şekiller oluyor mu?
Herkes aslında bestesini evde yapmış oluyor. İşte sözünü falan. Beraber gelip çalıyoruz grupla. Yani grupla nasıl duyulduğunu merak edilen her parçayı çalmayı seviyoruz. Yani her tür parçayı. O yüzden bestesini yapan getiriyor stüdyoya, beraber çalıyoruz.
Yani mesela Arı'ya sormam lazım bu soru. Sen besteyi yaparken Batu'nun çalacağı gitar soloyu da o arada hani kafanda oluyor mu yoksa onu Batu'ya mı bırakıyorsun?
Yok hayır, yani ne bileyim ya, kafamda yazmış olduğum bir melodi varsa onu Batuhan'a aktarırım. O yine kendi içinden geldiği gibi çalar ama genelde sololar hani grupça beraber aranje ederken orada çıkan bir şey, yani provalarda çıkan bir şey.
Saldır, saldırma, saldırma bana, saldırma bana seni yer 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 yer. Saldırma bana seni yerler, saldın geldin oynama. Saldırma bana seni yerler, günah varsa boynuma, günah varsa boynuma, günah varsa boynuma. Ezdir, ezdirme, ezdirme beni, ezdirme beni seni yer yer yer.
Peki ne yapacağız abi? Bitti, konu bitti. Mevzu tükendi yani. Süper enerji gidiyor.
Bence bunları da yayınla. Daha güzel olur.
Tamam. <laughs> Zaten kafadan öyle girdim ki böyle olacağını tahmin ettiğim için kafadan öyle girdim. Duman'la özel söyleşimiz devam edecek.
Sevdim beni sevemediler. Aşktan yana olamadılar.
Diğer albümlere göre bu albümde özellikle Batuhan soloları daha böyle diğerlerine göre daha uzun, daha fazla. Neden müzik?
Neden müzik? Aslında diğer, yani Duman 1-2'de de bir sürü solo vardı. Evvelki albümlerde de vardı. Sağ olsun arkadaşların getirdiği parçalarda bıraktıkları kompozisyonlar içinde bana da çalmak düşüyor. Parça eğer istiyorsa orada bir solo çalıyoruz yani. Öyle özellikle bu albümde bol solo yapalım ya da şu albümde az solo yapalım diye, yani parçanın kompozisyonu gereği orada bir şey istiyorsa beraber çalıyoruz.
Kompozisyon gereği reggae mesela, hemen Cengiz abiye dönebiliriz.
Bir Afrobeat diyeyim ben.
Evet.
<laughs> Evet.
Reggae demiyoruz, Afrobeat diyoruz. Söz müzik sizin.
Evet. Kompozisyon gereği, evet, özellikle
Yani bestelenirken de öyle mi bestelendi yoksa düzenlenirken mi o hale geldi?
bestelenirken Batuhan'ın çalacağı solo bölgesi belliydi. Yani o bölgede bir gitar solosunun olacağı belliydi. Ama tabii o bölgenin içinde ne çalınacağı gitar solosu olarak o Batuhan'ın sanatı.
Yok. Afrobeat olduğu, yani beste öyle mi çıktı o şarkı?
Tabii ki, tabii ki, evet.
En baştan itibaren öyle.
Evet, öyle bir reggae intibası bıraktı galiba ama bizim en azından çıkmaya çalıştığımız nokta, esinlendiğimiz nokta diyeyim. Tabii ki dışarı nasıl tınladığı değişebilir ama biz Afrobeat'ten esinlendik.
Aşırana aşana şaşıra şaşıra. Tanrı diye diye vura vura kaşına. Hoca koca ulemaya sora sora. Kaldık burada sına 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 sına. Medeniyet sınavında çaktı. Cilalı taş çağına kaldık. Adalet yolunda saptık. Yürüyene sopayı bastık.
Ekibe sonradan dahil oldunuz. Ve besteler de işin içine girdi. Daha önce tabii ki kendi solo albümleriniz vesaire vardı ama sözlü şeyler yoktu. Bu sefer işin içine söz girmesi çok kastı mı?
Farklı bir kulvar tabii ki. Yani ben daha önceki albümlerde de enstrümantal müzik yazarıyım. Ama işte Duman'da bu kadar iyi söz yazarlarıyla bir araya gelip esinlenmemek mümkün değil.
Ben de işte esinlendiğim, yazdığım sepetimdeki parçaları getirdim. Ve iyi enerji aldıklarımızı koyduk Duman 1, 2 ve Darma Duman'a.
Peki paslaşıyor musunuz sözlerde, işte sıkıştığınız zaman birbirinize danışıyor musunuz, birbirinize fikir veriyor musunuz? Yoksa tamamen mevzu ayrı ayrı evlerde mi dönüyor?
%99'u evlerde bitiyor. Öyle bir %1'lik bir pay bazen oluyor. İrlanda'da öyle kafa patlatıyoruz.
Rekabet oluyor mu? İşte o benim şarkım şöyle, senin şarkın şöyle falan. O aşamalarda yani.
<laughs> Yok.
Şimdi değil de hani yapamadın, niye hiç niye yapmıyorsun arayı bak falan gibi öyle şeyler oluyor mu?
Yok, hep daha iyiye, daha güzele gitmek için uğraşıyoruz. Yok, hep beraber daha iyi bir noktaya nasıl gideriz ona bakıyoruz.
Çok da böyle plan program yapmadığınızı biliyorum. Geleceğe dair vesaire. Albümün içindeki kayıtlar yapılırken başka diğer gruplara göre sağa sola bakma, kim ne yapıyor falan filan da yok sizde. Peki hiçbir şey dinlemiyor musunuz? Güncel, yurt dışından, dünyadan, Türkiye'den ne oluyor, ne bitiyor falan gibi hiç öyle bir olayınız oluyor mu?
Dinliyoruz tabii müzik. Ama öyle son çıkan bir şeyi takip etmekten çok öyle klasikleri dinliyoruz daha çok. Veya son çıkan çok enteresan bir şey varsa ona da bakıyoruz.
Mesela bir şey var mı? Şu, senin dikkatini çeken son çıkan enteresan.
Yok.
Yok. Peki çok fazla takipçiniz var. Bu yeni nesil, artık yeni neslin abilerisiniz. Yeni gelen müziği nasıl buluyorsunuz? Yeni yapılan müziği nasıl buluyorsunuz?
Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Güzel örnekler var tabii. Büyük Ev Ablukada var mesela, arkadaşlarımız. Çok güzel bir albüm yaptılar. Başka da var bir sürü. Neler var?
Neler yok neler.
Özledim seni harbiden, aklıma da düşüverir aniden. İçince, açılınca. Bekledin sana gelmedim, geceleri gönlüme eyledim. Uçunca, uyuşunca.
Tamam, herkesin fanı var. Herkesin çok yakın takip ediyorlar ama zaman zaman sizinkiler gerçekten kimsenin aklına gelmeyecek işler yapıyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sokağa çıktığınız zaman yani nasıl oluyor bu işler?
Vallahi arkadaşlarımıza rastladığımız zaman sevgilerini gösteriyorlar. Sarılıyoruz, öpüşüyoruz, koklaşıyoruz, tanışıyoruz hepsininle.
İsterlerse fotoğraf yapıyoruz. Onları da zaten birçoğunu konserlerden de tanıdığımız arkadaşlarımız oluyor.
O kadar oluyor yani. Sokakta görüp tanıdığınız fanlarınız oluyor.
Oluyor yani. Tabii olmaz mı? Yani işte akrab, aile gibiyiz hepsiyle. O yüzden buradan hepsine sevgi selam yolluyoruz. Değil mi Ali?
Sevgi selam yolluyoruz, evet. Çok seviyoruz onları.
Sen genel olarak şöyle bir şey var mı? Ivır bir şeyler.
Güzel toparladı Batuhan. Yani fazla ekleyecek bir şeyim yok.
Kaan Bey siz acaba?
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sizin Duman 1-2 albümü çıktıktan 6 gün sonra Bostancı Gösteri Merkezi'nde konser vardı ve full albüm, hatta albüm sırasına göre mi çalmıştınız sanki? Full albümü çalmıştınız. Albüm çıktıktan 6 gün sonra tüm seyirciler eşlik etmişti.
Biz de bayağı şaşırdık. Bu albümde de benzer bir şey oldu. Tabii lansmanda yine gittiğimiz her yerde söylüyorlar.
Evet, açık havadaki konserde bayağı bir
Biz de mahcup oluyoruz, çok keyif alıyoruz. Çok müthiş bir şey bizim için.
Cengiz Bey sizden de son böyle bir falan. Senden ümitliyim abi. Kurtaracaksın beni.
Fanlarımızı çok seviyoruz. Bana ulaşma imkanları var genelde benim web sayfamdan. Onların hepsine geri dönemiyorum. Daha çok müzikle ilgili sorular soran enstrümancı arkadaşlarıma daha çok ön plana çıkarıyorum. Yani onlara daha çok cevap vermeye çalışıyorum. Eğer bir soruları varsa her zaman bana yazabilirler. cengizbaysal.com'dan. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.
Çok teşekkür ederim. Darma Duman konserlerinde yine görüşeceğiz. Her konserinizi takip etmeye çalışıyorum. Çok başarılı geçiyor. Umarım bol bol konserler verirsiniz. Biz de sizi bol bol dinleriz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bir aşk var ki değişmez, tadından da yenilmez. Üzülmüş bitersen, gözyaşların silinmez.
Duman'a bu nefis performansları için teşekkürlerimizi sunuyoruz.